Oy, şampiyon takılı. Split geldi.
Güzel. MVP olacağız desene o zaman.
Yani MVP yani benden alırsan alırsın kankacıklarım. Selamünaleyküm. Entry al sen.
Aleykümselam kanka.
Sen entry al. Entry Rain al sen. Neyse. Şimdi kim ne yapıyor? Batu abi ne yapıyorsun şimdi?
Ben senin yayını kapattım önce. Bakalım sonrasına.
Oy, ben bu arada banlayın kankam.
<laughs>
Reyna report troll. Yok yani kanka, bu kadar net söylüyorum ya. Musracım hoş geldin kankacım. Aleykümselam, hoş geldin. İki kişi kullanıyorduk hesabı.
Haklı by the way. LMAO.
Maşallah müziğim, geçmiş olsun.
Gel ben enter alayım AV'den.
Al lan. Al entry al, gönlümü aldın. Kazandın. Amunsuz. Peki. Amunsuz. Peki abicim. Hoş geldin Tacım, nasılsın kankacım, nasılsın?
Anladım abi.
Hayatı nasıl gidiyor ya?
Mouse'u düzelteyim.
Hadi gönder de satayım kar edeyim. Olmaz. O 40.000 TL PC aldı. Ne güzel işte kanka, hayırlı olsun. Sağa kaçtı. Duvarım yok. Sıçarlar, buraya giremez. Enti diyoruz. Baktık gördük kanka, alamıyoruz. Ben sana veririm yine şarkıyı. Sen rahatta kal.
Spike hala
Pembe mezarlık mıydı?
Neyi açmıştın? Pembe mezarlık var kanka. Ondan sonra neydi? Adrian'ın şeyi vardı. Cem Adrian'ın neyi vardı?
Dertli şarkılar.
Ha, ya sen rahatta kal. Ben sana açacağım pembe mezarlığı. Göstereceğim ben pembe mezarlığı. Sen rahatta kal. Siz ne kadar fesatsınız ya.
Spike alayım ben enter olarak.
İlk maçtan lose sıçtık kanka. <laughs>
İlk maç sonra alt F4 attık. Bastık çıktık gittik.
Ondan sonra Barbie giydirmeyeceğim.
Spike bende.
Hoş geldin Muratçım. Aleykümselam. Vaka 90 milyon dolusu aynen öyle, uzaktan eğitim yok kanka. Çünkü neden? Milli Eğitim Bakanımız çok zeki. Ha benim yine duvarım yok ya.
Heaven'da Astra var. Side'da Sage var.
İki var şu an burada. Tamam attım kör lan.
Gözlerini kapatalım.
5'te.
Kanka 3 bu arada burası.
Senin B'de düşman görüldü.
Gir kanka. Heaven var bir tane. Kurdum bombayı.
Kustu birbirine.
Spike yerinde.
Oğlum yok muydu?
Yok dedim ya, oğlum yok dedim ya.
Bir düşman kaldı.
Heaven'da.
Heaven sağ.
Can lazım.
Yok can, can yok, can yok, can yok.
İyi ki ölmedim ya.
Jet abim taşıdım. Jet abim taşıdım.
Jet abim taşıdı.
En sevdiğim arkadaşın kim? En sevdiğin arkadaşın.
Biz çok daha kötülerinden döndük.
Bilmiyorum ki kanka, çok arkadaşım var benim.
Gidelim.
Bakayım. Bir tanecik varmış lan. Ah be abi.
Ah lan.
O da baş harfi bütün harf, alfabenin bütün harfleriyle
Ses geliyor mu?
Geliyor.
başlıyor kanka.
Bug'a girdi oyun başı ya.
Adam 5 vurdu, 4 vurdu kanka, konuşmaya başladı baksana. Baga girdi bahanesi.
Harbi amına.
<laughs> Anaokulu mevzusu şekli.
Jet skill'i bana tut önünü. Silahı bana tut önünü.
Oğlum adam skin mikin dedi kanka. Bu arada biz burada net verdik böyle bak şu an.
Fake pikliyor rampa.
Sol amma çıldırırsın.
Bunu görmedin. Kapalı olur mu orası?
Elbow gelmiş olabilir.
Elbow gelmesin. Söyle gelmesin. Ben de mi? Aynen öyle, sen manyak psikopat bir şeysin kanka.
Yok.
Şu bir. Bak operatörü aldı kanka. Şu iki. Hoş geldin anneme kızı, hoş geldin kankacığım. Takip için teşekkür ederim. Eren'cim hoş geldin. Aleykümselam kankacığım. Şu iki.
Sonra gelemez.
Şu üç.
Ramp.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Şu da 3 o zamansa.
Bir lan.
Bu kadar basit abicim. Üf erkek ya. Ne diyorsun abi? Operatörü alamayız ki kanka. Düşmedik yere. Hoş geldin, hoş geldin. Takım iyi ya.
Oynamama gerek yok.
Yani bir pembe mezarlık gerek yok sana o zaman bu maçlık.
Maç başı niye ödediniz?
Yok lan şaka yaptım ya. Doğuyuz biz, doğuyuz. Şaka. Reyna dedin ya, Reyna neden troll dediniz dedi ya adam. Ne yapıyorsun Eren'cim? Ne yapıyorsun anime kızı?
Bana kim troll dedi?
C ben dedim ya maçın başına sen yayını kapattın diye. Onu diyor kanka. Bizimki biraz geç geliyor kanka. Yusuf hoş geldin kankacığım. Takip için teşekkür ederim. Hoş geldin. Attım ekranlara şeyi. Ekranlara attım slow'u. Bak oğlum slow'un güzelliğine bak kanka ya.
Heaven'da bir Heaven'da.
Şu slow'un güzelliğine bak kanka. Asist bile yazıldı ya.
Sage de
Biri öldü.
Oğlum ben bu oyunu oynuyorum ha. Ben bu oyunu oynuyor muyum peki?
Mi lan?
Abi 40-50 FPS 60 Hz her maç ortalama 20-25 kill iyiyim. Bence mükemmel kanka. Ben olsam alamam yani.
Onu nasıl vuruyorsun lan harbi?
Bilmiyorum kanka. Nasıl vuruyorsun? Hangi rank? Komik. Neden komik? Ne komik? Komik değil. Ne komik değil? Erkek ya ama. Abi iyiyim. Allah'a şükürler iyi. Hep iyi ol.
25-25 vurmanın sırrını bize de bir öğretsin ya.
Evet bize de öğretsene kanka. Ben burada yayın dışı 300-400 FPS oluyorum kanka. 144 Hz monitör. Ya abim gelmiş ya. Abicim bana 360 Hz monitör alır mısın? <clears throat>
Oraya ben geçeyim mi? Sen
80 alsın.
380 de olur. Olur olur, o da olur. Ha 480.
600 falan.
Ya o 600 700 varsa 700 en güzelini al işte. <laughs> Oradan bir paketle bize ya, bir hediye kutusu.
Nereye
Hoş geldin abicim. Abim yayına geldi, zararlı çıktı kanka.
Sola orba atalım.
Duvar ördüm.
Göremedim bir şey.
Kanka.
Atma.
Şu bir. 120 vurdum. 2 Heaven. 2 Heaven 120 vurdum. Birisi şeyde.
Oğlum bu nasıl bol?
Bak günün sözünü söylemedim, ben gaza gelmedim. Batu.
Günün sözünü ben söyleyeceğim wait.
Söyle hadi. Aleykümselam Yasin.
Aklıma gelmiyor.
Kanka ne zaman gelecek? Yayın sonu. 8 saat sonra.
Aynen, yayın sonu, yayın sonu. 8 saat sonra gelecek.
Ses iki kere geliyor adam konuşunca.
Maç bitince bakılır.
Harbi mi? Konuş bakayım.
Benim sesim mi? Sesim gelmiyor mu?
Oğlum bir kere gelmesi lazım lan.
Bir kere geliyor benim sesim zaten.
Tam bir kere geliyor. Abim iki kere geliyor dedi. Oğlum bu kadar kişi, bu kadar kişi dünden beri.
Allah Allah.
Sende sorun var abi. Kapat telefonu. Sat telefonu. Şu çöp telefonum var. Kanka ben Tamam.
Chamber kutuda. Bir de bunda TP'si var Chamber'ın TP. Oku atamadım anasını.
Smoke. Smoke.
Neyse ben satmaya gerek yok. Ulti var, seni kaldıracağım, bekle.
Hala yok Sage.
Kanka Heaven geldi. Heaven, Heaven.
Gel. Sage 80 site'daydı.
Görevin daha bitmedi.
İster misin?
Merhaba.
Abicim dur, Valorant'tayız. Valorant maçtan sonra gel.
Uç bakalım.
Mikrofonu sekiyor. Adamı kovduk kısacası da yapacak bir şey yok. O hit yedi, o hit yedi, o hit yedi.
Asta da orada, Asta da orada.
Görüş sağlıyorum.
Ne görecekler?
Yakın. Duvar arkası var hemen.
Phoenix altımızda, Phoenix altımızda.
Dolduruyorum.
Oradan
Kanka koş.
Duvar üstü aldım.
Drone gönderiliyor.
Wall değişik.
Dolduruyorum.
Nasıl işaretlemedi ama?
Ama işaretlemedi kanka. Satış.
Gözlerini kapatalım.
Kanka Spike çok geride.
Vent geldi.
Vent gelmiştir. Evet geldi. Vent'e slow attım. Vent'e aldım çıkışını.
Orada. Spike ben.
Helal.
Bıçaklandı.
Aldım Vent'i, tamam helal. Backside'e slow attım. Heaven'ı kapattım.
Ne görecekler?
Batu konuşmuyor ama şu an beni tilt etti.
Ben mi? Kanka ben...
Kanka adam inside'da.
Düşman kaldı.
Helal. Tamam kurduk bombayı.
Ya ben bir ara bir fokus.
Bak yine aynı boku yapıyoruz kanka, farkındasın değil mi?
Ne fight yapıyoruz kanka? Dönsene.
Kanka girilmiyoruz ya.
Vuramıyoruz kanka.
Giremiyoruz kanka, vuramıyoruz.
3 bura, 3, 3. Astra, Sage, Phoenix orada.
Mid var bir tane. Yakın mid.
Gözlerini kapatalım.
Mid yakın.
Dolduruyorum.
Üstü aldım. Dön kanka. Bombayı alsana.
Spike düştü.
Oyun mu gitti? Hayır tamam. Bir an hiç kimse kımıldamadı, çok korktum. Smoke bitmesini bekliyorum. Heaven aldım. Heaven.
Ben...
Tamam Heaven yok. Heaven var bir tane. Duvar kırmasını bekliyorum. Peekleyecek. Peekleyecek şuradan bir tane.
Burası. Görüş kısıtlanıyor.
Heaven aldım. Helal. Çekme attı.
Iım da.
Yakına slow attım.
Ne görecekler?
Körüm var. Attım körü.
Yakın. Helal.
Nice oğlum.
Oğlum TP'leyebilir misin be?
Dolduruyorum.
Tamam, Omen tepem var.
Aldım Heaven'ı.
At kanka. Volum varsa atsana oraya. Yanım.
Duvar kuruldu.
Site dikkat.
Tamam geç kur, geç kur, koruyorum. Ama oraya korun.
Phoenix olabilir sadece Phoenix.
Oraya kurar.
Dinlen.
Kanka şuraya kursana be yavrum.
Spike yerleşti. Son 30 saniye.
Geç kur.
Spike bende.
AQ mük espri. Çok güzel mük espri kanka, bir de olmasın.
Spike yerinde.
Tamam City gösterme. City kapalı bakıyorum.
Var mı info?
Yok ama kanka.
Tamam main'e baksana main'e arada.
Kanka main'e bakar. Öyle öyle kalırsan tamam çok güzel.
Geldi vent.
Bir düşman kaldı.
Helal. Mükemmel infolarla mükemmel. Ben buraya pikledim.
Gel gel gel.
Buradan pikleyecek hissettim. Kanka adam bir kör attı. Dördü de kör kanka. Üçü de kör. Hayat.
Heaven'a attı bolu.
İyi, benim de hayat güzel kanka.
Şu vent'teki şey alarm
Şükür.
Sage burada.
modunu kıracağız.
Bir de benim şeyimi yapsam bir de.
Bence burada oynamayalım ya.
Bak bak sağa üstü çıktı.
Arkama al, ben Levan aldı şey aldım.
Ona vuracağım ben. Sağa üstü vuracağım. Piklesin.
Bu arada
Piklemiyor.
At kanka spike'ı.
Bak orada alarm motu var.
bizimkiler bir A dönüyor sanki.
O alarm motunu kıracağız bak bekle.
Evet Enes bekle abi.
Kanka A1 var. A1 sol var.
Kanka burası net kuru.
Alarm bot şurada şey var. Giriyorsak kırayım.
Ne görecekler? Gözlerini kapatalım.
Lütfen pikleme.
Bariyer
Hatta yavşak duvar attım. Yavşak duvar attım.
Bir var mı?
Yok heal, heal yok.
Ana attın amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Şu bir.
Evet galiba.
Yavşak o da oradaymış.
Ne diyorum her şey boşa gitti.
Ya abi çok üzüldüm şu an, ağlayacağım ya.
Operatör.
Şu an ağlayacağım, ağlıyorum şu anda. Dur gidiyorum ağlamaya.
Drone'layacağım onu.
Duvar kuruldu.
Bekle drone'u çıkartacağım.
Yusuf biliyorum kanka. Yusuf teşekkür ederim söylediğin için ama.
Solda TP'si var ama solda TP.
Yine güzel bir bilgi.
Atladı bir tane chamber.
Kanka B'ye girelim mi?
Olur da valla.
Yer gök aynağı.
Pushladı. Garaj.
Ya seni biz oraya alalım.
Ben çok yavşak oynayış yapıyorum şu anda. Geldi yakın. Ben harbi çok yavşak oynayış yaptım kanka. Adam bana söyleyebilir yani, haklı. Yaptım ya bakarsın.
Oğlum dikkat et, adam var. Ya bir de çıkacak
Tamamdır canım.
Dolduruyor. Şu tarafa dikkat.
Heaven'a ya da oradan gelecek.
Hatta bizim adamı kaldırıyorum ya da kaldırmayayım lan, salla. Kile koşayım.
Operatör o.
Bir düşman kaldı.
Ama kanka ben kile koşmak istiyorum. Sal beni. Ben duvarımı aldım, bir de kapattım.
Helal.
Helal abi. Helal abi, ilk maçta 13 kill kanka. Biliyorsun ben ilk maçta sıçıyorum. İlk maçta çok güzelim. İkinci maçta ortayım. Üçüncü maçta sıçıyoruz kanka.
Evet.
O yüzden sen ilk maçta az vur.
I know, I know.
İkinci maçta biraz orta vur. Ondan sonraki maç full vur da kazanak 3 maçı da.
Okay.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Abi Valo'da pusan operatörlere gıcık oluyorum. Çok kanserler. Hepsi kanser kanka.
Aha ben.
O bir de duvardan vuranlar falan var ya kanka. Bir de one tap falan atıyorlar böyle.
Aha o da ben.
Adam ya, adam ya.
<laughs> Aa sen.
Geldi adam.
Adam ya, adam geldi ya. Biliyorum onları kanka. Onlar harbiden çok gıcık. Ben Nitro nereden alırım? Parayı veren düdüğü çalıyor kanka. Parayı ver, Nitro'yu al. Onlar yalan kanka. Mit yok.
Bu arada B olabilir kanka. B hiç bakmıyor bizim.
Galiba.
Net B bu arada. Ya da çok shift oynuyorlar midde.
B yok.
Yo.
Ya oğlum.
Güzel. Tıklamadan direkt engelliyorum.
Oy!
En güzelini yapıyorsun kankacığım. Hoş geldin Mereleno.
O nasıl ne güzel vurdu lan.
Oo. Kral Hoopcraft gördüm seni, Hoopcraft başlayacaksan. Başlayacağım kanka.
Spike yerleştirildi.
İnşallah hayırlısıyla bugün başlayacağım. Lütfen ölseyim böyle. Aynen öyle. Yavşak oynayış yapayım mı? Ama duvar atmak istemiyorum.
Yap.
Ayakta kalan son oyuncu.
30 kanka.
Rakip öldürüldü.
Abi adam gelmiş. Shift gelmiş bir de kanka. Koştuk mid aldık kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yıkıldık.
Kanka. Oğlum Osmanlı böyle yıkılmadı kanka.
Bari bir tane vursaydık amına koyayım.
Günün sözü zaman değerli gençler. Şaka bu arada.
Oğlum aşağı düştüm
Zaman değerli.
Bunu bulmadık.
amına koyayım.
Günün sözü. TR.
Dur daha bulamadık dur.
Onun işareti ne oluyor lan? Onun işaretine bakıyor. Abi bazı sitelerde nitro veriyorlar dediler, doğru mu bilmiyorum kanka. Ben hiç olmadım. İnanmayı da inanmak istemiyorum. Fake hepsi. Su var kanka.
Bariyer
Mid duvarı kıracaklar. Kırıyorlar. Kırdılar. Ama ağzından sıçacağım hepsini. Bekle. Bana help lazım.
I'm coming man.
Kanka B'ye dikkat etsenize. B. Oyun B, oyun B.
Gözlerini
B yok yine, B yok, B yok, ok atma.
Lan Heaven geçti. Nasıl B yok?
Ha midden geldiler tamam o zaman.
Heaven geçti baya.
Kanka bunlar ne böyle ya?
Nasıl heaven geçiyor? Bir kişi bakıyordu.
Çük kadar kafaları var kanka hepsinin.
Atladılar.
Girdi site. Sova.
Kanka sol sol.
Lux'cum hoş geldin kankacığım.
A.
Bariyer kuruldu.
İki kişi var şu an.
Aa kanka.
3.
Bana smoke geldi. Aldı.
Gidiyorum. Ben gidiyorum o zaman. Nereye gidiyorsun lan? Ben sensiz yapamam.
Kanka 3 geçti.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike
Adam ya adam geldi adam ya bak. Bak tam oturdu kanka. Adam ya adam var ya.
Kanka bir tane
Çürüsünler.
Tam oturdu.
kill alacaktım, onu da çaldı ya.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir intikam aldık.
Adam ya adam çok güzel oturdu kanka. Bak gaza geldim ben kanka. Bak. Eğim diyelel miyim?
Ben hareketlenme yok.
Sen boş ver. Sen ikinci maçasın kanka. Kendini sakla ikinci maça. <laughs> Bak ikinci maçta bak sana şunu söylüyorum. Bind gelirse kanka ikinci maçta kesin %100 lose. FF verelim çıkalım kanka. Son 3 hafta son 1 haftadır kanka ben Bind'dan şey oynayamıyorum.
Sova zırh takıntı mı var kanka?
Win alamıyorum kanka.
Ha bir önceki yerden çok param gidecek. Yetenek var.
Alırız.
Ben gidiyorum, bay bay. Görüşürüz, kendine cici bak.
1000 lira var can.
Emre'cim bu zamanda beni yalnız bıraktıysan helal sana.
Birini istemiş.
Param yok iste. Canı sağ olsun. Attım duvara ya oyuna.
Duvar
Görüşürüz.
Ben de doğru.
E koymuş rakip ya.
Spike A'da düştü.
Biat edeceksin. Seni biat ederim çocuk. Oğlum adam eko almadı kanka.
Bir düşman kaldı.
Nasıl da buz attım oğlum ya.
Bekle orbalıyım. Başlamayın orbalıyım.
İyileştiriyorum.
Can verdim kanka. Ben alayım mı lan?
Ben aldım.
İnşallah ölürsün.
Öldük bu arada, ikimiz öldük, hissettim bu arada.
Dolduruyorum.
Oğlum adam burada sandım, ben de senin peşinden geldim. Adam neredeymiş?
Oy spreye bak.
<laughs> Lol.
<laughs> Ya onu nasıl başardık anasını satayım ya.
Kanka o buk. Tamam lan gitmiyorum. Harbi mi lan?
Bak şimdi alırım armor.
Bak şu
Bölmüş kanka.
anda çok mutluyum. Çek operatör, at silah, at silah, operatör çek. Bırak onu.
Ben mi?
Tabii oğlum sen ya da çekme lan, daha dur dur, daha şeymişiz. Daha olmuşuz.
Harbi daha oyun bitmedi kanka.
Birazcık daha 12 olalım, ondan sonra gaza geliriz.
Evet B yürü. Biz B'ye gelin bence.
Sevildim.
Ekonomiyi bitirmeyelim.
Geliyorum.
Hediye nitro veren yok ki kimse. Abi adam nitro dileniyor chatte ya.
Ok atacağım dönersin.
İnsanlar abonelik dilenir, sen ne dileniyorsun? Atıyorum direkt duvar.
Abi ne olur lan. At at.
Insta duvar atıyorum. Kanka bunlar çok yavşakça oynuyor ama.
B'de ben
Kanka adam arkamda. Oğlum bizim adammış lan o. Çok korktum.
Heal var mı?
İyileştiriyorum.
Bizim adammış oğlum ya.
Main geldi, main geldi.
Main gelse vur kanka, ben vurayım onu da.
Spike atlar main geldi.
Dilenmiyorum, abartma, haklısın. <laughs> Yani kanka hava atmak iste. Üf erkek ya. Düştüm, tamam. Sen dilenebilirsin, devam edebilirsin kanka.
Bir şey yapmaya çekemezsin.
Ben seni kaldıracağım. Ölmezsen yani. Ben seni bekliyorum, bekle, ben seni bekliyorum.
Omen sana gelebilirler, dikkat et.
Spike attı ama aldım bilmiyorum.
Adam orada bir tane adam var, dikkat et oraya.
Oğlum bakacak sandım silahı görünce.
Leox hoş geldin kankacım, takip için teşekkür ederim. Hoş geldin
Yük
Değil mi?
Leox'cum.
kalmadı.
Başka yok.
Nasılsın kankacım, takip için teşekkür ederim.
Bir tane daha mid.
Bir düşman kaldı.
Adam bekliyorum.
O da orada.
Görevin daha bitmedi.
Solunda.
İyiymiş.
Of. 121 can. Bir can. Adam bekliyorum dedim, ben öldüm kanka. <laughs> Allah çarptı kanka.
Aman ya.
A'ya dönme fake'i veriyorum.
Bunun içinde 26-30 TL veriyorsun. Bir ay bir de. Hava atmak işte. Neye lan? Nitro'ya mı? Nitro bu arada 10 lira lan Nitro.
Main'de.
A'ya giderse artık.
15 lira mı? Öyle bir şey lan.
B'de B'de.
Main'de ses var.
Nitro generatör ne oğlum? İlk defa duydum. Valo dışında oyun gerek. Kanka yayının bir ilk bir saati 1,5 saati Valorant olacak. Haberin olsun. Çünkü sabah saat 12'sinde açtım. Ben bu yayına ortalama 7-8 saat gitmesini düşünüyorum. Lan ne oldu lan?
Aynen main.
Fake onlar.
Save'dan.
Adam gerçekten seviliyor mu kanka?
Bana
Evet kanka gerçekten.
Saçma.
bakıyormuş.
Saçma.
Kanka 101 vurdun çocuğa.
Ha. Oğlum nasıl 101 vurdun lan? Ben de 120 vurdum.
Sen 120 vurdun işte.
Ha tamam.
Ondan bahsediyorum.
Ha. Adam korktu tabii benim aç.
Bende kaç şu an.
Ayakta kalan son oyuncu.
Salak.
Ay orospu çocuğu.
İşim için bulunuyor.
<laughs>
İşim gücüm var.
Ben ölmeyebilir miyim artık rica etsem?
Kanka 12 saat bilmiyorum kanka. Ölme bence de. Ama öyle değilsin, sorun değil ya. Taşıyorum ben seni. Kanka 12 saat yayını ben çok düşündüm de.
Al lan.
Saat kanka 11.30'da açtım. 11.30'a kadar ben gidemem. Uykusuzum. Gece var ya uykusuzum ben kanka. Geceden kalmayayım. Uykum var. Ya uykum şu an yok da iki kahveyle beraber 7 saat dayanırım.
Smoke için mi tutuyorum?
Ama ondan sonrası çıkmaz kanka. Üçgen oynayınca her şey indir, her şey oluyor. Oğlum ne oluyor oğlum bugün ya? Emacım 4. yılımız kutlu mutlu hayırlı uğurlu olsun inşallah nice 12 saatlik yayınlar.
B B B. Ulti bastım.
Ya kanka bak vermeyin gazı.
Vermeyin gazı kanka bak. Cidden vermeyin lan. Hasan hoş geldin. Aleykümselam. Gereksiz gaza gerek yok.
Beni korumanız lazım.
Ben vurdum kaçtım bir tane kanka. Oğlum daha yeni kalktım, ne ara yayın açtın oğlum?
105 Sage.
Ben var ya manyak oldum bugün. Bugün manyak yayınlar var.
40 40 gidiyor.
Spike B'de düştü.
Helal oğlum. Helal.
Lan vurdum lan.
Helal oğlum. Helal helal. Ben ne diyorum, bunlar neden bu saatte yayın odasında?
Bir bırak önüne.
Çünkü yayındayım.
Eyvallah.
Attım bir de.
Bariyer kuruldu.
Kanka dedim kanka gece hiç şey yapmamışım.
Ben de olmadı kanka.
Gece hiç uyumadım kanka. Dedim ki benim bir yayın açmam lazım erken dedim.
Kanka mermi adamın içinden geçti. Ne yapacağız?
Ben de açtım kanka.
Olur öyle olur.
Al işte.
Chamber mid'de geçti.
Chamber tepe attı midden.
Cana bak. Oğlum 24 saat yayın aç yarısında uyu. Kanka ya. Ne yarısında uyu ne oğlum ya.
Öldü eşeğin Chamber.
Sen vurdun mu orada?
İyi savaştı.
Çaldım. Suda bu arada. Net suda.
Bir
Jet de geçti midden.
Ben dedim ama kanka.
düşman kaldı.
Midden geçti last.
Adamlar bu saatte erken yayın açtım ya kanka. İlk defa bu kadar erken yayın açtım ya kanka.
GG.
Adamlar 12 saat yayın diyor bana şu anda.
Hı? Ne diyor?
12 saat yayın diyor. 12 saat bende takılacaksan girelim 12 saat yayına. 12 saat boyunca Valorant. Aynen bakalım.
12 saat ölürüm kanka ben burada.
Yayından sonra yatacağım. Yok lan, yayından sonra direkt yatarım. Bende takılacaksan girelim 12 saat yayına.
12 saat falan ölürüm ben burada.
<laughs> 12 saat Valorant. <laughs> Ne diyor?